Dersmanya kanalından hepinize merhaba. Bu videomuzda kesirler konusuyla ilgili problemler çözeceğiz. Ama videoya başlamadan önce kesirler konu anlatımı videomuzu izlemediyseniz açıklamaya linkini bırakıyorum. Önce onu izleyin. Daha sonra problem videomuza başlayabilirsiniz diyorum ve ilk sorumuza devam ediyorum. Ela altta verilen şeklin önce birim kesir kadarını maviye, kalan kısımları ise yeşile boyuyor. Buna göre yeşile boyanan kaç eş parça vardır diyor. Birim kesir kadarını maviye diyor bakın burada. Birim kesir kadarını maviye. Neydi bizim birim kesrimiz? Şöyle bir kesir üzerine gösterelim önce bir. Şöyle bir kesirimiz olsun. 4 eş parçaya ayrılsın. Neydi paydamız? 4'tü değil mi? Birim kesir diyorsa biz bunun sadece bir parçasını alacaktık. Yani 4'te 1 kesirimiz bu bizim birim kesirimiz oluyordu. O zaman payımız her zaman 1 olması gerekiyor birim kesirde. Anladım. O zaman burada biz sadece bir parçayı maviye boyayacağız. Bir parçayı maviye boyayacağız. Bu bizim birim kesir kadarımız. Onu maviye boyadık. Kalan kısımları ise yeşile boyayacakmışız. Hepsini yeşile boyayacağız yani. Buradaki kısımların hepsini yeşile boyayacağız. Birinci kısım, ikinci kısım, üçüncü kısım, dördüncü kısım, beşinci, altıncı ve yedinci kısım. Kaç kısmı yeşile boyadık? Kaç eş parça varmış yeşile boyanan? 7 eş parça varmış diyoruz. Ve geçiyoruz ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda da bir pizza 4 eşit parçaya ayrılmış ve bir parçası yenmiştir. Buna göre yenen kısmın kesirle gösterimi nasıldır? Bir tane pizzamız varmış. Bu pizzayı 4 eşit parçaya ayırmışız ve bir parçasını yemişiz. Önce bir pizzamız gelsin bakalım. Böyle bir pizzamız var. 4 parçaya ayırdık. Yani 4 parçaya ayırdıysak bizim paydamız 4. Bir tanesini yemişiz. Yani bir tanesini almışız. Bu pizzanın bir parçasını almışız. O zaman payımız da 1. Bizim payımıza düşen sadece bir parçaymış. O zaman bunun kesirle gösterimi 4'te 1 diyoruz ve geçiyoruz 3. sorumuza. 3. sorumuzda 12 portakalın 4'te 1'i kaç portakal eder? Şimdi düşünelim. Paydamız 4'müş. Paydamız 4. O zaman biz 4 parça yapmamız gerekiyor değil mi? Önce bir şöyle gösterelim. 4 parça yapmamız gerekiyor. 4 parça yapmamız gerekiyor. Şöyle 1, 2, 3 ve 4 olsun. Tam eşit olmadı ama olsun. Şöyle portakal çizeceğiz. 4 parçaya böldük. 12 portakalımız var. Hepsini eşit şekilde dağıtacağız değil mi? Önce buraya bir tane portakal veririz. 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 4 portakal oldu. 5. portakalımız, 6. portakalımız, 7. portakalımız, 8. portakalımız, 9. portakal, 10. portakal, 11. portakal ve 12. portakal. Bakın 4 parçaya ayırdık. Hepsini eşit şekilde 12 portakalı dağıttık.
Kaç parçasını alacakmışız? Bir parçasını alacakmışız. O zaman sadece onu da kırmızıyla gösterelim. Sadece buraya alalım. Kaç portakal etti? 3 portakal etti. O zaman 12 portakalın 4'te 1'i 3 portakal etti diyoruz. Hemen buraya bakalım. 12 portakalın 4'te 3'ü kaç portakal eder? 12 tane portakalın 4'te 3'ü bu sefer. Yine aynı şekilde şeklimizi çizelim. Şöyle bir şeklimiz var. 4 parçaya ayırdık diyelim. 2, 3 ve 4. Yine 12 portakalımız var. Hepsine eşit şekilde ayıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu sefer ama bir tane değil de 3 parçasını al diyor bize. 3 parçasını alacakmışız. Şuradaki bir parçayı alırız. 3 tane. Buradaki ikinci parçayı alırız. Yine 3 tane. Buradaki üçüncü parçayı alırız. Bu da 3 tane. Yani toplamda kaç portakal etti? 3 artı 3 artı 3'ten 9 portakal etti diyoruz. Bunların böyle şekil üzerinde değil de kısa bir yolu var mı diye düşünelim. O da var tabii ki de. Şöyle yapıyoruz onda. Önce yine ilk sorumuza bakalım. 12 portakalın 4'te 1'i kaç portakal eder diyor. Yani bize diyor ki 12 portakalı eşit şekilde 4'e bölün diyor, değil mi? 12 portakalı 4'e bölün demek istiyor bize aslında burada. 4'e bölün. O zaman 12 bölü 4 yapmamız yetmiyor mu? 12'nin içine 4. 3 kere var. 3 kere 4. 12. Yani bir parçasını alınıyordu. 12'yi 4'e böldüğümüzde her bir parça 3 taneymiş. Bize bir parçasını alın dediği için sadece 3 yazmamız yeterli. Yani şöyle her bir parçada 3 tane varmış. Sadece bir parçasını almışız. O zaman cevabımız yine 3 diyoruz. Bu soruya bakalım. 12 portakalın 4'te 3'ü. Yine bakın 12 portakalı 4 parça ayırmış. 4 eşit parçaya bölmüş. Evet. 12 4'e böldük. Yine 3. 12 0 0. Her bir parçada 3 portakal bulunuyormuş. Ama bize bir tane demiyor bu sefer. Bakın burada bir tane diyordu. O yüzden 1 ile çarptık. Ama bu sefer 3 parçaya alın diyor. 3 tanesini alın diyor. 12'yi 4'e böldük. Her bir parçada 3 tane varmış. Ama bizden bir parça değil 3 parça istiyor. O zaman her bir parçada bir tane 3 tane varsa 3 parçada 3 çarpı 3'ten 9 tane vardır diyoruz. Ve geçiyoruz dördüncü sorumuza. 20 elmanın 4'te 3'ü kaç elma eder diyor. Yine şöyle bir şekilde çizelim. 20 tane elmamız varmış. 4'te 3'ü kaç elma eder diyor. Paydamız 4 olduğuna göre 4 eş parçaya böleceğiz bu 20 elmayı. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Elmalarımız da yeşil olsun. Şöyle 20 elmayı eşit şekilde dağıtacağız. Buraya bir elma, ikinci elma, üçüncü elma, dördüncü elma, beşinci elma, altıncı elma, yedinci elma, sekizinci elma, dokuzuncu elma, 10. elma, 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. ve 20. elma diyoruz. 4 parçaya böldük. Ve her birine 5'er elma düştü. Bakın her bir parçaya 5'er elma düştü. Bize diyor ki 3 parçasını alın. 4 parçaya böldük. 3 parçasını alın diyor. Yani bir buraya alalım. Burada 5 elma vardı. Bir buraya alalım. Burada da 5 elma vardı. Bir de buraya alalım. 3 tanesini almış olduk. Burada da 5 elma vardı. Yani 5 artı 5'ten 10, 10 artı 5'ten 15 elma diyoruz. Peki az önce çözdüğümüz yol gibi kısa yoldan çözelim. 20 elmamız varmış. Bunu 4 parçaya bölecekmişiz. 20 elmayı 4 parçaya bölecekmişiz. Yani 20'yi 4'e böleceğiz. 20'nin içinde 4 5 kere var. 5 kere 4 20. Yani her bir parçada 5 elma varmış. Ama bizden bir parça değil 3 parça istiyor. Her bir parçada 5 elma varsa, bir parçada 5 elma varsa 3 parçada 5 çarpı 3'ten 15 elma vardır. 15 elma eder diyoruz ve geçiyoruz diğer sorumuza. 25 ekmeğin burada bir kesir çizgimiz eksikmiş, yukarı kaymış. Onu da çizelim. 25 ekmeğin 5'te 2'si kaç ekmek eder? Bunu şekilde değil direkt kısa yoldan çözelim. 25 tane ekmeğimiz varmış. Bu 25 ekmeği 5 parçaya ayıracakmışız. 5 parçaya bölecekmişiz. 25'i 5'e bölecekmişiz. 25'in içinde 5. 5 kere var. 5 kere 5. 25. Ve 5 parçaya böldüğümüzde her bir parçada 5 tane ekmek varmış. Biz ama bu parçalardan ikisini alacakmışız. Bir parçada 5 ekmek varsa iki parçada 5 çarpı 2'den 10 ekmek vardır diyoruz ve geçiyoruz 5. sorumuza. Ali 60 sayfalık bir kitabın 5'te 3'ünü okumuştur. Burada da bir Ali var bakın. Şöyle Ali yazalım. Mutlu mutlu kitabını okumuş. Herhalde komik bir kitap. Diyor ki buna göre Ali'nin okumadığı sayfa sayısı kaçtır? 60 sayfalık bir kitabın 5'te 3'ünü okumuş. Öncelikle şöyle yapabilir miyiz? Biz 60 sayfayı 5'e bölmüş değil mi? Kitabı 5 eşit parçaya ayırmış diyebiliriz sayfa sayısını. 60'ı 5'e bölmüş. 6'nın içinde 5. Bir kere var. 1 kere 5 5. 6'dan 5 çıkarttık 1. 0'ı 1'in yanına indirdik. 10'un içinde 5 2 kere var. 2 kere 5 10.
10'dan 10 çıkarttık 0. O zaman her bir parça 12 sayfada oluşuyormuş. 60 sayfalık kitabı 5 parçaya böldük. Her bir sayfa 12. Yani şöyle. Birinci parçamız 12 sayfa, ikinci parçamız 12 sayfa, üçüncü parçamız 12 sayfa, dördüncü parçamız 12 sayfa, beşinci parçamız 12 sayfa. Biz bunun 3 parçasını okumuşuz. 5'te 3'ün yani 3 parçasını okumuşuz. O zaman şuraya kadar okumuşuz değil mi? Şu kadarını okumuşuz. 12 parça, her bir parça 12 sayfa. 3 parça okuduk. O zaman kısa yolumuzdan şöyle 12 çarpı 3 yaparak da bulabiliriz. 3 kere 2 6, 3 kere 1 3. Yani toplamda 36 sayfa okumuştur. 36 sayfa okumuş ama bize diyor ki okumadığı sayfa sayısı kaçtır? 60 sayfalık bir kitabın 36 sayfasını okumuş. Geriye kaç sayfa kalmıştır? Nasıl buluruz? Sayfalarımız eksilmiş değil mi? 60 sayfalık bir kitabın 36 sayfasını okuduysak sayfa sayımız eksilecek. 0'dan 6 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Komşuda 5 kaldı. Bizde de 10 oldu. 10'dan 6 çıkarttık 4. 5'ten 3 çıkarttık 2. 24 sayfa kalmıştır. Geriye Ali'nin okumadığı 24 sayfa kalmıştır diyoruz. Geçiyoruz 6. sorumuza. Bir bakkal elindeki 48 çikolatanın 4'te 2'sini satmıştır. Geriye kalan çikolataların yarısını da çocuklara ücretsiz olarak verdiğine göre bakkalın kaç çikolatası kalmıştır? Bayağı cömert bir bakkalmış. Çocuklara ücretsiz olarak çikolata dağıtmış. Öncelikle diyor ki bakın 48 çikolatanın 4'te 2'si. Öncelikle bunu bulalım. 48 çikolatanın 4'te 2'si. Neydi? 48 çikolatayı 4 parçaya böleceğiz. 48 tane çikolata varmış. Bunu 4 parçaya böleceğiz. 4'ün içinde 4 bir kere var. 1 kere 4 4. 4'ten 4 çıktı 0. 8'i 0'ın yanına indirdik. 8'in içinde 4 2 kere var. 2 kere 4 8. Ve her bir parçada 12 çikolata varmış. Bunların ikisini almış. Bir parçada 12 çikolata varsa iki parçada 12 çarpı 2'den 2 kere 2 4, 2 kere 1 2. Yani 24 çikolatayı satmış. 24 çikolata satılmış. Çikolata satılmış. Satılmış. Diyor ki bize geriye kalan çikolataların yarısını da çocuklara ücretsiz olarak vermiş. 24 parça çikolata satılmış. 24 tane çikolata satılmış. Geriye kaç çikolata kalmıştır? 48 tane çikolatamız vardı. 24'ünü satmışız. O zaman çikolatalarımız azalır değil mi? O zaman çıkarma işlemi yapacağız. 48'den 24'ü çıkaracağız. 8'den 4 çıkarttım 4. 4'ten 2 çıkarttım 2. 24 çikolata da geriye kalmış. 24 çikolata satılmış. 24 tane geriye kalmış. 24 çikolata kalmış. 24 çikolata kalmış.
Onu da belirtelim. Diyor ki sonra kalan çikolataların yarısını da çocuklara ücretsiz olarak vermiş. Yarısı ne demekti? 2'ye bölmek demekti aslında değil mi? Bunu hatırlıyoruz. Yarısı 2'ye böl demek. 2'ye böl. Yarısını soruyorsa 2'ye böl diyor. Yani 24 çikolata kalmış. Yarısı 2'ye böl demekti. 24'ü 2'ye bölelim. 2'ye 2'ye 2'de 2 bir kere var. 1 kere 2 2. 4'ü indirdik. 4'ün içinde 2. 2 kere var. 2 kere 2 4. Ve kaç çikolatası kalmış bakkalın? 12 çikolatası kalmıştır diyoruz. 12 çikolatasını çocuklara vermiş. Geriye kalan da yarısı. Diğer yarısı da 12 idi. 12 çikolatası kalmıştır diyoruz. Ve 7. sorumuza geçiyoruz. Bu da son sorumuz. Bakalım ne diyor sorumuzda bize. Bir kutudaki 48 kalemin 4'te 1'i mavidir. Geriye kalan kalemler kırmızı olduğuna göre kırmızı kalemlerin 3'te 1'i kaç kalem eder? Güzel sormuş. Önce bir buradaki öncülümüzden başlayalım. Bir kutu varmış. 48 kalemin 4'te 1'i maviymiş. 48 tane kalem varmış bu kutuda. 4'te 1'i maviymiş. Şöyle hatta mavi dediği için maviyle yazalım. 48 kalemi 4 parçaya ayırmış değil mi? 48 kalemi 4 parçaya ayırmış. 4 parçaya bölmüş. O zaman biz de 48'i 4'e böleriz. 4'ün içinde 4 bir kere var. 1 kere 4 4. 4'ten 4 çıkarttık 0. Hemen bu 8'i yanına indiriyorum 0'ın. 8'in içinde 4 2 kere var. 2 kere 4 8. 8'den 8 çıkarttım 0. Her bir parçada 12 kalem varmış. Bizden zaten bir parçasını istiyor. O zaman mavi kalemlerin sayısı 12'dir. Şuraya yazalım onu. Mavi 12'dir. Geriye kalan kalemler kırmızıdır diyor. Kırmızıyı da kırmızıyla belirtelim. Kırmızı diye. Geriye kalan kalemler kırmızı ama kaç olduğunu bilmiyoruz. Toplamda 48 kalemimiz var. 12'si mavi. Kırmızılar kaç tane o zaman? Şöyle bulamaz mıyız? 48 tane kalemimiz var. 12'si mavi. Geriye kalanlar da kırmızıdır. O zaman 48'den 12'yi çıkarırız. 8'den 2'yi çıkarttım. 6. 4'ten 1'i çıkarttım. 3. O zaman 36 kalemimiz kırmızı diyoruz. Hemen soru işaretimizi silelim. Ve kırmızı kalemlerin sayısı da 36'dır. Ama sorumuz daha bitmedi. Diyor ki bize geriye kalan kalemler kırmızı olduğuna göre evet bulduk. 36 kalemimiz kırmızıymış. Kırmızı kalemlerin 3'te 1'i kaç kalem eder? 36 kırmızı kalemimiz var. Bize bunun 3'te 1'ini soruyor. Anladım. 3'te 1'ini soruyorsa yani 3 parçaya böleceğiz değil mi? Ve o parçalardan birini alacağız. 3 parçaya böleceğiz. 36'yı 3'e bölüyorum.
3'ün içinde 3 bir kere var. 1 kere 3 3. 3'ten 3 çıkarttım 0. 6'yı hemen 0'ın yanına indirdim. 6'nın içinde 3 2 kere var. 2 kere 3 6 0. Bizden zaten bir parça istiyordu. O zaman kırmızı kalemlerin 3'te 1'i 12 kalem eder diyoruz ve videomuzu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Dersmanya kanalına abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.